Eğitim Programları ve Öğretim Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Bayram Özer bizimle birlikte. Malum L G S şu an tüm Türkiye'nin gündeminde, haliyle Samsun'da da birçok öğrenci, birçok veli L G S ile yatıyorlar, kalkıyorlar, tercihler başlayacak.
Kanal S ekranlarında yayınlanan Uyan Samsun programına konuk olan Eğitim Programları ve Öğretim Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Bayram Özer, L G S tercihlerinde nelere dikkat edilmeli, hangi yüzdelik dilimine göre sıralama yapılmalı sorularını cevaplayarak velilere ve öğrencilere bilgilendirmede bulundu.
Yapması gereken ikinci şey, sonuçları ilan etti. Ee, herkes öğrencisinin ne puan aldığını biliyor ve tercih kılavuzu yayınladı. Hatta bir tercih robotu var Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfasında. Ee, online web sitesine girerlerse tercih kılavuzu ya da tercih rehberi, Milli Eğitim Bakanlığı L G S tercih rehberi ya da tercih kılavuzu diye yazarlarsa bulurlar.
Araştırırlarsa.
Orada bir doküman olarak da var. Ee, adım adım ne yapılması gerektiği anlatılıyor. Kısa kısa ben de şimdi bilgi vereceğim.
Tamam.
Bunu o rehberi takip ederek ve tercih kılavuzunda da kendi illerinde aldıkları puan ve yüzdelik dilimle hangi okulları tercih edebilirler diye e, seçenekleri kontrol edip onu e, oradan yönlendirme alabiliyorlar.
Hı hı.
Ve size diyor ki Samsun'da şu okullar var senin baş tercih edebileceğin. Bu anlamda garanti okulları yazmaları lazım. Önce birinci sıraya garanti olanı yazayım. Yani yüzde birlik dilimden alanı değil de yüzde bir nokta üç ya da ya da yüzde bir nokta beşlik dilimden alanını tercih edeyim diye o garanti olanı yazması daha mantıklı. Bu, bu doğru.
Ha, yani yüksekten başlamayayım, düşükten garanti olandan başlayayım demesi gerekiyor.
Düşükten başlaması. Evet, evet. Özellikle bu e, çok yüksek puanla öğrenci alan, yüzde birin altındaki puanlarla Samsun'da iki tane fen lisesi özellikle alıyor yüzde birin altındaki e, puanlarla.
Hı hı.
En yüksek yerleştirme puanından bakarsak. Dolayısıyla yani orada kendisine tercih ettiği bir okul vardır. Düşündüğü bir okul vardır. O olur mu, olmaz mı ikilemi yaşıyorsa e, bu sene olmama ihtimaline yaklaşabilir durum.
Hı hı. Hı.
Çünkü dediğim gibi puanlar yükselecek gibi görünüyor. Yüzdelik dilimler artacak.
Evet.
Kontenjanlar ilan edildi. E, belli. Bu anlamda öğrencilerin o yüzdelik dilime giren öğrenci sayısı artacağı için puanlar yükselecek. Tercih eden kişi sayısı artacak çünkü. Bir sonraki e, okulda tercih etmesi gerekecek. Daha düşük puanlı olanı yani. Okullar zaten bu işi teknik kısmını çok iyi biliyorlar.
Evet.
Okullarından destek almaları çok önemli.
Çeşitli kurum kuruluş, özel kuruluşlar da bahsettiğiniz gibi hani ücretsiz olarak biz yardımcı oluyoruz diyorlar zaten.
Aynen.
Ee, oralar, oralara da başvurabilirler ve e, tercihleri yapsınlar e, dijital ortamda, fakat onaylamasınlar, bir düşünme payı bıraksınlar.
Bunlar ilan ediyorlar. Ha, çok iyi.
E, onu belirttiniz.